Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün orta koridorda yone oynuyorum. Karşıma da Irelia var. Yani girdiğim ünler ekranda görüyorsunuz. Yenilmez yone girdim. Arkadaşlar bugün Yone'ye can çalma kasacağım. Yani ölümsüz kalkaya mahvolmuş, kan susamış, vahşi almaya çalışacağız. Karşımda Irelia olduğu için oynaması biraz zor olacak. Adam bundan ikinci kısmından da azım girmiş. Yone'yi birebir rahat bir şekilde kesebiliyor. Ben ele geri döndüğüm tarafa iyi bırakırsa hani stun yersek direkt öleceğiz. Hasarını azaltmak için de mecburen bitkinlik aldım. Pasif 2 stack oldu. Pasifi 4'lediği zaman çok fazla vurabiliyor. Bunu da alacaktır. Kırmızı kaçırdık, devam etmeyelim. İrelia'dan önce elimizi teklersem belki takasları kazanabilirim. Onun haricinde zaten kazanmam çok zor. Kemik sırrını da aldık. Şimdi 3 levelim. E ile yaklaşsam acaba bir şeyler yapar mıyım? Boşladı bir de. Biraz takasa girelim. Güzel hasar attım gibi ya. Flash'ı gider mi ki? Gitmeyecek. Her neyse. En azından adamın canını bayağı bir azalttık. Şu an bitkinime duruyor. İnşallah arkadan isim falan çıkmaz. Hemen geriye çıkayım. Çok fazla minyon var. Dağıldığı zaman bitkinlik atarsam belki minyonlar sayesinde kesebilirim. Hata yaptın. Öldü bu. Gereksiz de aldı ya. Lane'de bir sıfır olmam çok güzel oldu. Şimdi vampir asa da var. Yani can çalmam çok fazla. Rahat bir şekilde takaslara girebilirim. Bu adam şimdi biraz pasif duracak gibi. Acaba dağılsak mı? Zıpladı mı? Zıpladı. Şöyle biraz vurayım. Güzel, yarı canı kaldı. Belki 6 olduğum zaman kesebilirim. Bitkinim olmadığı için isim falan gelirse büyük ihtimalle öleceğim gibi. Birazdan 6 olacağız. 2 yemedik onu. Şu an belki alırım ya. 1 milyon sonra 6'yım zaten. Elime stack yediğim zaman hasarım bildiği için büyük ihtimalle o yüzden böyle milyonlara atlamıyor. Şu an milyon dibindeyim atlaması için de bunu da atlamayacak. Halis'in geldi. Bunları bir keseyim ya. Kesemedik. Aslında kesebilirdim. Bunun gelmesi gerekiyor. Flash'ı biraz kötü attım gibi. Keşke ikisinden birisini en azından alabilseydim. Bunun E'si vardır. Üstüme atlayacak mı? Hadi atla. Atlamıyor. Olaf'ı baitlemeye çalıştım da. Galiba orası vardı. W'm duruyor. Çok iyi Olaf aldı. İyi ki ölmedik. Sabah çizmeyi de bitirdim. Şu an saldırım çok fazla. Yani takasa girdiğim zaman direkt anında elimi stackleyeceğim. Ben yavaştan alırken de siz de bana destek olmak için şimdiden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Videonun başında dedim can çalmayı hemen aldığım zaman inşallah dikenlerek falan almazlar. Yoksa bizi bayağı bir kanıt alacaklar. O adam bizi dalar mı? Alması gerekiyor ya. Bunu da yemedik. Bence öldü. Ölmen gerekiyor. Hadi keseyim. İki bitkinlik attım. Keser mi bizi? Kesi olduğu için kesemedik. İnsan varken en başta E'yi kullansak belki kesebilirdim. Ama ileri vermediğim için sorun olmadı.
Alayım mı ki? Dönmeyecek galiba. Base'e gittiğim zaman çektiklerini de almışım. Yani şu an üzerimde kritik vuruş ihtimali de var. İnşallah kritik vurabilirim. Zaten kalkan bittiği zaman hasarımız çok fazla olacak. Oradan bize kalkanla geleceği için belki bir ikilerde falan bir şeyler yaparız. Nasıl zıplamazsın ya? Hemen geriye çıkalım. Yine 200 tekledim. Bakalım Lee Sin gelecek mi? Ultime 16 saniye var. Adam arkadan gelmiş. Keşke biraz geç gelseydin ya. Ultimi beklemem gerekiyor. Yoksa sıkıntı olabilir. Topta Akali de gözükmüyor. Ben şuradan bir kaçayım. Buraya gelecek mi? Acaba kaçsam mı? Sanki boşuna da aldın gibi. Bunu keselim. Bunu alır mıyız? Bence bunu da aldım. Çok iyi, ölmeden ikisini de aldık. Ulti tutturabilseydim 3. Akali atacaktım ama ikisi birden öldüğü için sorun olmadı. Hemen şu alameti de alalım. İkisini gelmeden. Dakika 12 oldu. Benim 4 killim var. İnşallah karşı takım sur vermez. Yani şu an toptan set yarmış. Takım skoru da bayağı bir yüksek. 13'e 3 oldu. Adamlar alttan bana gelebilir. Şöyle yukarı doğru çıkayım. Geriye gördüm. Gelecek mi? Lee Sin geliyor yine. Bende ulti var. Etkinim de var. Belki keserim ya. Bir de kaçırdı. İnsek mi yapacaksın? Bakayım itemlerine. Meslek diyelim. Bunu keselim o zaman. Ama nasıl? Lee Sin gel buraya. Seni de alacağım şimdi. Ölecek galiba. Tamam, bunda flash'ını aldık. Yakalayabilecek miyim demedim. Keşke değseydi. Dönmeyecek zaten. Lee Sin'i kesebilseydim bitkinliği yarayla kullanırdım. Hem hareket hızı yavaşlardı. Bu sefer bizden kaçamazdı. Şimdi TP atıp geldi. Buraya zıplayacak mı? Duramadık. Acaba Ace'ini tutursa bize dalar mı ya? Şu an 1700 de para olmuş. Ben hiç sorulamayayım. Yönü alayım sonra base'e gideyim. Kalkanı bitirelim. Ölümsüz kalkanı bitirdim. Şimdi birliklerde güzel oynarsam item sayesinde ölmeyeceğim. İreli'yi kestiler. Lee Sin de orada. Geleyim mi oraya? Ultime 8 saniye var. Flash'ını kullandı. Ultisi vardır bunun ya. Evet, ultisini kullandı da. Kaçmak için kullanacak galiba. Direkt şuradan kaçtı. Lee Sin'e bakayım. Tamam, set don kesin, bizim midde kule almaya çalışalım. Bu dakikadan sonra artık ileriye toparlayamayacak gibi. Malfamuş'u bitirmiş. Ben belki bize vurabilir. Ben niye bunu böyle attım? Bu sefer kestik. Ben şimdi kuleyi almaya çalışayım. Yone böyle kastığınız zaman oynaması gerçekten çok zevkli oluyor. Yani hasarı çok fazla. Bunları kaçırsanız bile ultinizi ve normal saldırınızı rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz. Zaten aynı Yasuo gibi kritik şampiyonu. Yani 1.10'da gitseniz belli başlı itemleri aldıktan sonra kritik vurarak adamları kesebiliyorsunuz. Şimdi ikinci tem olarak da Malfamuş'a gideceğim. Hem Malfamuş sayesinde 3 saldırı yaptığım zaman adamların hareket hızı bayağı bir azalacak. Buna da girelim.
Buna fazla vuramadık ya. Bu tanklaşmaya başlamış. Arkada isim var. Bir de gideyim. Mahvolmuş'a ne kadar var? 500 gold lazım. O zaman biraz farmlayacağız. Şimdi bir de Yasuo geldi. Bu adamın kritiği benden fazla. Birebirlerde kesebilir mi? Kesemez çünkü 12 levelim. Gidelim de duvar olduğu için kullanamayacaktım ama kullanamadı. Güzel kestik. Bir şey de yapamadı. Yasuo flash atar diye ultimi beklettim. İlk de kullanmadı. Şu an flash'ımız da duruyor. Hani mid'dekileri kullanabilirim. 2900 para oldu. Aslında base'e gidip mahvolmuş'u bitirmem lazım. O zaman şu kuleyi alalım. Ondan sonra mahvolmuş'u bitireyim. Buradan çıkayım ben bir. Mecbur flash'ımı attım ya. Yoksa ölecektim. Zaten tutuştur dedik. Hiç zorlamadan base'e gideyim. İkinci olarak mahvolmuş'u bitirdim. Set de direkt oyunu bitirmiş. Yani 15'e 1 gidiyor. İnşallah adamlar sur vermezler. Adam bir tank itemleri aldığı için W'su çok fazla vuruyor. Karşı takım 5'e 1'den sur verdi. Geçenki maçta sur verdikleri için bayağı çabuk bitmişti. Yani sadece bir itemim vardı. Ben de ikinci maça geçtim. Bu maçta karşımıza Kassadin var. Takımdaki Alistar bitkinlik almadı. Bu maçta yine ben aldım. Yani karşıda Kha'Zix, Vayne, Kassadin var. Bunlar için bitkinlik lazım. Kled'de Kassadin seti bir yerde kılıp kesmişler. Kelle Kassadin de kaldı. Kötü oldu. Karşımızdaki Kassadin de 550k. Oyun uzarsa Kassadin direkt maçı taşıyabilen, 16 levelde taşıyabilen bir şampiyon. Biraz dürtmeye çalışalım. W'su fazla vuruyormuş ya. Kassadin AD şampiyonları karşı güçsüz. Adamın Kassadin alacağını bilseydim. Bir de video içeri de can şampiyonu olmasaydı büyük ihtimalle Talon alırdım. Talon olduğu için Kassadin'i bayağı bir kontrollüyor. Zıplatalım. W atayım. Yarı canını aldık. Karasat girdiği için hasarı fazla olabilir. O saldırıyı bize yapmasın. Tamam, flash'ını aldık ya. W'm gelecek. İki kesebildim. Tuşturunu da aldık. Geçenki maçta olduğu gibi can çalma itemlerine gideceğiz. Bu can çalma olsun ürünlerden ayağa çabuk girerdim de. Yenilmez girince hasarımız çok daha fazla oluyor. Hani böyle girmemiz bence daha iyi gibi. Bir atayım, stack diyelim. Çok fazla milyon var. Bu adam yaklaşmayacak gibi. Ama Master varmış. Bunu keselim. Bende kaldı. Çok iyi. Dakika 5'te 2-0 başlangıç bayağı güzel oldu. Çevikli perine bitirdim şu an. Kritik vuruşma var. İnşallah normal saldırımızda kritik vurabilirim. Şimdi Kassadin'i 6 level'e kadar kesmem gerekiyor. Çünkü 6 levelde ulti sayesinde kaçacaktır. Güzel vurduk. Ölecek mi? Çok iyi. Şimdi ultimde var, bu adam 4 level. Level farkını attık. Ultim sayesinde yeniden kesebilirim. Bir kaçırmasaydık iyiydi. Kalkan kazanalım. Kritik vurabilsem güzel olacak ya. Bu öldü. Keser miyiz ki? Batamadım. Buradan da hasar aldık. İnşallah ölmeyiz. Acaba keser miyim? Kalkan kazanayım. Çok iyi kestik. Ölmezsem bu çok iyi olacak. Hemen şuradan bir kaçayım. Ölmeyeceğim. Hemen base'e gideyim. Ya da ulti attığınız zaman bazen kaçabiliyor. Bunu tutturmak için yani garanti olsun diye 3. gününüzde adamı zıplatın. Ondan sonra ulti yapasın. Kullanmak için dönecek mi? Dönmeyecek galiba.
Ya daha vurayım. Çok güzel, yarı canı kaldı. Şu an hasarım çok fazla ya. E skill'im geldiği zaman büyük ihtimal ben bu adamı yeniden keseceğim. Rasat da patlattı. İnşallah Kha'Zix gelmez. Bitkinliğim de yok. Flash da yok. Direkt keserler beni. Şuraya da bir ward diyeyim. Adam arkadan çıkarsa direkt görmüş oluruz. Bak kilit geliyormuş. İyi ki gördüm. Ultim de yok. Ultim olsa bu adamı birebir de kesemem. Zaten çiğ atma ismisi var yani fazla hasar almayacak. Aslında şimdi 6 level oldu. Kule altı bekleyeyim. Yani ultisi falan var. Bizi kesebilir. Base'e gittiğim zaman da acilen vampir alsam lazım. Yani çalma bize şu an şart. Ben belki keserim ya. Acaba ölür mü? Tamam öldü. W'ye basalım. Kalkanla kazandık. 5-0 oldum. Çok fazla önde olduğum için de Kassadin lane'i kaybetti. Adamı gördüm. Ultim yok. Onun ultisi var ya. Onu yakalamak biraz zor. Acaba dağılacak mı? Bir şey deneyelim. Zıplattık daha. Bir Q atarsam çok güzel. Yeniden öldü. Hemen şuraya push diyeyim. Bu kadar kasmışken de maçı inşallah taşıyabilirim. Karşı takımla sürmez çok güzel olur. Yani geçenki maç gibi olmasın. Geçenki maç sadece bölümsüz kalkanla bitmişti. Bu maçta inşallah öyle olmaz. Ultim var. Devam ederse ben bunu alacağım ya. Bilet geliyor. Öldüm bu sefer. Aa, bana gelmiyormuş. Topa çıkmış. Ben normalde base'e gidebilirim de vampir asa olduğu için can çalmam çok fazla. Yanımı fullleyeyim. Belki takasa girerim. Bu adam nerede? Altında bekliyormuş. Kassadin benim üstümü dürtmek için gelirse ben de Q atıp adamı dürtmeye çalışacağım. Adam ultisini kullanacak mı? Öldü bu sefer. Ben Q'mla keseyim. Kassadin de sürekli öldüğü için bayağı bir tilt olmuştur. 1600 para birikmiş. Biz tek aldıktan sonra base'e gideceğim. Ölümsüz kalkaya bitti. İkinci olarak da Kanasılmış'a gideceğim. Bu maçta üçüncü olarak mahvolmuş alacağım. Kanasılmış aldığımız zaman kritik miktarım da bayağı bir artacak. Yani her vuruşum kritik olacak. Nerede bu? Hemen keselim. Bilek beklettim. Geçemedi da. Karşınızdaki şampiyonun kaçma yeteneği varsa böyle skill'leri biraz bekletin. Yani direkt attığınız zaman büyük ihtimalle ölürsünüz. Şimdi bitkinliğim duruyor. Mid'e de kilit geldi. Acaba birebir de keser miyim? Keseriz gibi ya. Adam da alacak mı? Şu an kullanmıyorum. Ben geriye çıkayım. Kha'Zix gelmesi devam edecektim. Normalde yönenin kaçma skill olmadığı için bu gibi durumlar çoğunlukla oluyordu. Orada 2 E'yi önceden kullandım. Yani geri dönmesem Kha'Zix beni almıştı. O yüzden böyle takaslara girdiğiniz zaman ilk önce E'ye basıp badalın. Yani her zaman kaçma imkanınız oluyor. Bir de rakibe daha fazla vurabiliyorsunuz geri döndüğünüz zaman. Şimdi girmek lazım da. İlk önce benim Q'su teklemem gerekiyor. Master geliyor arkadan. Ben ölmeyeyim. Kesti. Sidin de öldü galiba. Hiti basmaya gerek var mı? Bir de basalım ya. Bunu kesmek gerekiyor.
Ben ölecek mi? Tamam, bunu kestik. Bence bunu da keserim gibi. Bu da kesemeyeceğiz. Mid'deki minyonları alalım. Flash'ı biraz daha zorlasam oradaki yeri de keserdim de. Gerek yoktu bence. Boşuna kullanırdık. Hemen geriye çıkayım. 2.5K para birikmiş. Base'e gidip kanaslamış alalım. Kanaslamış da bitirdiğim için şu an can çalmam çok fazla. Yani stun falan yemezsek normal saldırım sayesinde bütün takasları kazanacağım. Hepsi topa çıkmış. O zaman bir de şuradan bir gidelim. İnşallah şimdi burada bir şey yapabilirim. Ultimiz de var. Bunu kestik. Geri çıkmasaydım iyiydi de. Yeni özelliği bu. Yapacak bir şey yok. Bunu da aldık. Bu da ölecek. Zaten kritik vuruyorum. Nerede bu? Şöyle Q atayım. Bunu da ben alayım. Her vuruşum kritik olduğu için direkt orada adamları erittim. Şimdi hiç zorlamadan base'e gideyim. Mahvolmuş alttan birini de alayım. Belki can çalma miktarım %40 oldu. Mahvolmuştan sonra da Vahşi Rider'e gitmeye çalışacağım. Tabi sur vermezlerse. Maç daha fazla uzarsa son item olarak ruh gömleği alabilirim. Böyle olduğu zaman da iyileştirme etkileri de artacak. Para vurmasaydı kasetini alacaktım. Hemen geriye çıkayım. Yapacak bir şey yok. Alistar öldü galiba. Bunlar Jinx'i de keserler. Ben Q'yu stack diyeyim. Da kesemezler. Vayne'i kesmek gerekiyor. Tamam, Vayne'i kestik. Bunlar da öldüler. Base'e gidip mahvolmuş diye bitirdim. Hasarım artık çok daha fazla oldu. Araya daldığım zaman kesemeyecekler. Adamların da sadece merkezi kalmış. Ben gidip bunları da almayayım. Oyun şimdiden bitmesin. Bu tarz can çalma içerikleri yaptığım zaman keşke oyunlar 40 dakika falan sürse. Hani böyle olduğu zaman full item de alabiliyorum. Kasetinde kilit burada. Acaba bunları keser miyim? Alayım mı? Bence aldım ya. Ultiyi kaçırmazsak diyecektim. Kaçırdığım halde kestim. Hatta şu an bunu da keseriz. Devam ederlerse. Bu da öldü. Takside keserim de. Base'e girersem ölmüş olacağım. Gireyim mi? Atamadık. Keşke kesebilseydim. Hemen geriye çıkıyorum. Orada bilerek merkeze vurmadım. Base'e gittim. Son item olarak da Vampire aldım. Büyük ihtimal oyun birazdan bitecek. Şu an üzerimdeki can çalma miktarı da %50. Yani şu an direkt yere yere can çalmam var. Canım çok az da olsa 2-3 vuruşa direkt canımı fullleyeceğim. Oyunu bitirmeden şu adamları kesmeye çalışalım. Ultiyi basayım. Hemen keseyim. Az Zhonya'sı varmış. O zaman bizim master alsın. Ben de şunları keseyim. Zıpladı mı? Ama ölmen gerekiyordu ya. Eşek gibi duruyor. Yakalayamayacağım ki. Buraya atalım. Ters tarafa gitti. Master onları da keser. Baldır attı galiba şimdi. Pentis de var. Baldır atmamış da 3 atmış. Bunu da keselim mi? Base'e girersek. Ya şunun TP'sini bozun diyecektim. Oyun bitti. 24K hasar atmışım. 2 maçta full item olamasam ama can çalmayı göstermeye çalıştım. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarz videoyu kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound.
Take a look as I am now. Still I smile but don't speak. Will you please slow down? Slow down.